Yılmaz'ım bu zor ya.
Zafer abi şimdi ne yapıyorsun sen bize?
Çarpana dokuyacağız. Bunun adına çarpana derler. Bu çarpana geçmişi çok eski. Kimse bilmez ne zaman olduğunu. Zaten bunu da dokuyan kalmadı bu devirde. 1960'tan sonra bitmiş.
Şimdi kimse yok mu diyorsun?
Şu memlekette ara bir tane bulamam. Yok. Kalmadı. Biz de bunu en son dokuyanların içinde anam.
He. Allah Allah. Onu mesela sen plastikten kesmişsin de sizin eski yörükler neyden yapardı onu?
Bunu biz şimdi plastikten dut taklasından olur bu.
Tahtadan yaparlardı he?
Dudun özü var ya.
He.
Dudun özü kalınlığı da aynen bunun gibi olur.
He, orijinali ondan.
Orijinali ondan ya da camız derisi.
Deriden, kuru deriden değil mi?
Kuru deri var ya. Kuru deri ama ayakkabının altına gelen kösele oluyor ya.
He.
Köseleden olur. Bu çift çift olur. Mesela çift çift derken bu nasıl çift olur? Bunu 5 çit, 10 çit çeşitlerine göre. Çocuk bağışını 5 çitten yaparlar. Deprem oldu.
Deprem oluyor. Deprem oluyor. Büyük deprem oluyor. Deprem oldu. Allah'ım, Allah'ım afetinden korusun.
Ev ara. He.
Sallanıyor. Şu an bayağı iyi salladı.
Abi tutsana.
Hissettin değil mi Mehmet abi?
Hissetmem baba. Beşik gibi sallıyor.
Ben elimde gimbal var ya, şu da bazen öyle titretiyor, onu zannettim. Sen gözüme bakınca dedim ki <laughs> Allah Allah.
Şimdi şu çarpanaları çevirince ipler alt üst oluyor değil mi Zafer abi?
He.
He.
Bunun
Çarpanayı çevirince alttakiler üste, üsttekiler alta geliyor.
he. Ama 4 seferde bir sıra gelir. Anladın?
Anladım.
Mesela şimdi bu çarpanayı böyle dokuyun.
He.
4 seferde bir sefer sıra gelecek. 4 seferde bir sefer sıra. 4 deliği var ya.
Evet.
Mesela bunu numaralandırırlar. 1, 2, 3, 4. 1 numaraya kırmızı, 2 numaraya sarı. Böyle bunu çeşitli çeşitli yaparlar. Bu 10 çift olur.
Hmm.
10 çift oldu mu 3 barnak eninde olur. 3 ileri kıvradın, 4 geri kıvradın, 6 ileri kıvradın, 2 geri kıvradın. Böyle muska gibi muska gibi nakış olur. Şey gibi.
Nakış çıkar o zaman.
Çok güzel nakış olur. Bu çocuk bağışı, bel kuşağı.
Bel kuşağı.
Evet.
Biz biraz incesini yapıyoruz şu an.
Biz incesini yapıyoruz şimdi. Biz bel kuşağı yapıyoruz.
Hmm.
O kalınından ne yapılır? Çuval kulpu. Develerin yüzüne yular dikerler, keserler keserler.
Hmm.
Oradan sonra develerin sırtına göbet derler, ondan yaparlar. O şekilde oluyor. Bunu karıştırdığın anda bunun işi bitmiştir. Açamam bunu.
<laughs>
Mesela şimdi bunu bırakıp giderken şuraya bir çatal filteke sokarlar.
Ha, sabit tutuyorsun karışmasın diye.
Kilit yapar, kilit görevi yapar. Bunun ipi gayet ince olacak. Gayet ince olacak.
Anladım.
Yünü çok ince eğerin, boyan.
Hmm. Şimdi bu taraf alt üst oluyor ya, şu taraf olmuyor mu Zafer abi?
Ne?
Şu tarafı.
O taraf şimdi kıvrılacak, kıvrılacak.
He.
Ora kıvrıldı mıydı bu sefer çarpanayı böylesine çevirin. Gene ileri yapın, bu sefer de açılır.
Ters açılarak gelir.
He.
He.
Bunu ebelerimiz, dedelerimiz bunu bu şekilde yapmışlar.
Sen hikayesini anlat. Bu ta nereye dayanıyormuş?
Bunu bizim büyüklerimiz der ki ne? Dünya kurulmuş. Havanamız Adem babamıza bir kuşak dokumuş bundan. Şimdiki dokuduğumuz kuşak var ya, onun gibi bir kuşak dokumuş.
Evet.
O kuşağı şimdi ben yapacağım. Bunun hikayesi oraya dayanır. Yani çok eski. Bu bugün, yarın, dün 50-100 senelik iş değil bu.
Evet.
İlk çarpananın icadı o şekil olmuş yani.
Şimdi hiç bilmeyenler için bir daha tarif edelim Zafer abi.
Evet.
Dur. Şimdi dört tarafını şöyle ip geçirdik, değil mi?
He.
Bunun aslı şöyle.
Aslı öyle daha.
Aslı böyle.
Ama
Parça parça kaç tane ne kadar geniş olmasını istiyorsan o kadar çarpana takıyorsun.
he he
Sonra hepsini bu şekilde çeviriyor.
he.
Tamam. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi buna nakış yapmak için
Hı.
bu 5 çit. 5 çitine ne olur? Çocuk bağışı olur.
Hı.
Bir de beline kuşak olur. Başka bir şey olmaz. Bu 10 çift olacak. Çuval kulpu, develere göbet, sal ipi, develere dokun yular diken.
Hı hı.
Bu şekilde şeyler dokunur bununla. Nakışlı nakışlı.
Hı hı.
Nakışlarının da adı olur. Kurbağa, mağaraba. Bu şekilde nakışlar olur.
Hı.
Söğüt yaprağı. Bu şekilde nakışları olur yani.
Nakışı şunlar yapıyor değil mi Zafer abi?
Nakışı bunlar yapar.
İleri geri çevirerek şöyle.
He. Mesela bunun kenarlarına karadan koyarlar.
Hmm.
İçine geçtiğini de karadan koyan, hani buradan kenardan sırtarıp çıkmasın diye.
Hmm.
Bunu mesela nakışı yaparken de niye eden? Bunun nakış yapacağın ipler ortada kalır. Bunu böyle eden, bunu böyle çeken. Nakış yapacağın ipi de böyle eden mesela. Bunları ileri kıvradırsan bunu geri kıvradın bu sefer. Bunu ileri kıvradın, bunları geri ileri kıvradın.
Ha.
Bak bu geri bu ileri olur bu sefer. Kendi kendine nakış yapar bu.
Ha, nakış bunların ileri geri, yani şöyle dönmesiyle, şöyle gösterelim.
He, he.
Şöyle dönmesiyle bakın arkadaşlar.
Dönmesiyle oluyor.
Şöyle dönmesiyle.
He.
Ama karıştırdık mı dolaşır.
Karıştırdın mı dolaşır. Aha bak şuralar hep dolanıyor mesela birbirine. O zaman ne olur?
Hmm.
Sıkıntı çıkarır. Onun için bunun en güzel ideali bu. Bir de nakış yaparken renklerini kendin seçeceksin.
Hangisi daha iyi durur diye.
Mesela hangisi daha iyi durur? Mesela nakışı hangisi nakış olacak? Mesela şu pembe.
Heh.
Bu pembeyi mesela nakış edeceğim. Deliklere göre ona göre takacağım.
Hı.
Mesela böyle olur bu.
Anladım.
Çok.
Her çevirmendeki, onu da söyleyeyim, her çevirmede alttaki ipler üstteki iplerin yerine geçiyor. Doğru mu Zafer abi?
He.
Arasına da geçki geçiyor Zafer abi.
He.
Öylelikle ıstarın küçüğü bu aslında bir nevi.
Şöyle. Bak bunu her seferinde değil geçmiyor. 4'te 1 geçiyor.
Dörtte bir geçiyor.
Ha.
Ha.
Istarda bir öte tarafa geçer, bir beri tarafa geçer. Bunda öyle değil mesela. Bundaki her delik Şuradaki dokunan şey 4 seferde 4 kıvratmada bir sefer denk gelir buraya.
Ha, o yüzden bundan nakış yapmak daha kolay ötekine.
Bundan nakış yapmak daha kolay. Mesela bunda mesela şimdi biz bunu böyle bir sefer çevirdik.
Evet.
Mesela şimdi bunu biz numaralandırmış olsak, mesela şunu numaralandırmış olsak 4 seferde bir sefer sıra gelecek.
Anladım. Tamam, tamam, tamam.
He. 4 seferde bir sefer sıra geliyor.
Tamam.
Onun için mesela şu deliğin birine tek bir çeşit ip tak. Misal şu deliğin birine bir çeşit ip tak. O ip buraya şuradan nakış olana kadar 4 sefer kıvradın anca görünür burada.
4 seferde üste anca çıkar, doğru.
He, 4 seferde üst anca çıkar.
Tamam. Tamam. Şu ördüğünü de dokuduğumu da şöyle yakından gösterelim. Şu da şöyle. Bakayım netliyor mu? Heh, tamam. Bu ince.
He.
Şöyle bir parmak kalınlığından biraz fazla.
He.
Bu çiftine göre kalınlığı artıyor.
Çiftine göre. Mesela bunu bu 5 çiftten oluyor. Çuval kulpu 10 çiftten olur. O salipi, deve yuları hep onar çiftten olur. O da daha enli olur böyle. Bunun ana şeyi dut taktası. Şöyle ha, kalınlığı böyle olacak, ipince. Dört köşe.
Evet.
Dut taktası ya da camız gönünden olur. En ideal ama takta. Camız gönü şeyden yiyen şapalıyor. Hava nemli memli olursa.
O da kirkidi. He? <laughs>
He, darak şey ne bunun adı? Kılıç.
Sağ ol Zafer abi, eline sağlık.
Sağ ol, sağ ol canım.
Bir günde dokur mu biri bunu?
Dokur ya, bunda ne var?
Kolay değil mi?
He. Çizmesi bunu işte rengarenk oluyor ya.
He. Çezmesi dediğin ilk başta şey yapması, dolaması biraz zor oluyor, evet.
He. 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 Ya yoksa bu sıkıntı değil, bu kolay, çok kolay bir şey bu.
Tamam abi. Teşekkür ettim Zafer abim. Kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol canım.